CNR KONFEK 2022 fuarımızda TGSD Başkanımız Sayın Ramazan Kaya ile birlikteyiz. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhaba, merhaba.
Fuarımızın açılış konuşmasını gerçekleştirdiniz. Fuarımızla alakalı olarak biraz görüşlerinizi almak istiyoruz.
Açılış konuşmasını yaptık. CNR KONFEK hayırlısı olsun. Ülkemizin ihracata ihtiyacı var. Daha katma değerli ihracatı var, ihtiyacı var. Bu katma değeri yaratmak için de bu makine teknolojilerine ihtiyacımız var. Hem Avrupa Birliği mutabakatı hem sürdürülebilirlik esaslarında teknolojimizi daha da geliştirmemiz gerekiyor. Bunun için güzel bir event, güzel bir program oldu. Herkes için hayırlısı olsun.
İnşallah. TGSD'nin yeni çalışmaları neler olacak bu anlamda?
TÜRKİYE Giyim Sanayicileri Derneği içinde tedarik zincirini bulunduran diğer tedarikle beraber 450 tane üyesi var. Genelde üretimci, ihracatçı firmalarımız var. Buradaki tabii ki teknolojileri görüyoruz. Kendi sistemlerimize entegre etmeye çalışıyoruz.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Son olarak dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tabii ki makine teknolojisi önemli. Bu sürdürülebilirlikle ilgili, çevreyle ilgili daha katma değerli ürünleri yapabilmemiz için teknolojilere sahip olmamız lazım. Buradaki tek önerim bu teknolojiyi kullanacak nitelikli insanlara ihtiyacımız var. Hepimiz kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.